Nasıl oldu kız?
Bahattin'im ecik toparladı. Soğanı koklayınca kendine geldi.
Nasıl oldu bu iş?
Ya belliydi nişanda o elbiseyle. Filiz Akın topuzu yaptırdı kafayım kader küpeler.
Ya tamam olacak olacak da nasıl olacak?
Vereceğiz mi Bahattin?
Nasıl vermeyeceksin Hüsne? Kız bizim kızımız. Kimsesiz yavrum. Çıktı bir torbayla geldi. Kısmet işte bak.
Dal kimin oğlan diye başka bir şey demeyin.
İşte dükkanımı vereceğiz. Kızımı vereceğiz. Bir gün de başımıza gelenlere bak.
Kısmet. İyi olacak Bahattin'im. Yadigardı, Hatçikti, hepsi rayına oturacak. Korkma, her şey iyi olacak.
Ceylan'ım, şimdi aramızda kırgınlık, dargınlık olmasın ha.
Yok Hatçik ablam, olur mu öyle şey ya?
Ya ne bileyim, demek ki battalın tipi de benmişim yani, benim gibilerden elektrik alayım.
Yalnız ne elbiseymiş be kardeşim ya.
Yaktın Hatçik.
He, mavi bana gidiyor. Ya pembe de gidiyor de işte.
Şş, yaşadın ha. Ya eyinin yarısı.
Mal, mülk, para.
Şofördür, arabadır. Onlar da eksik olmaz.
Oh.
He.
Hatçik.
Efendim ablam.
Ne oldu? Sen karışma ha. Az gel kızım. Gel canım.
Abi.
Nasıl, daha iyi oldu mu?
He, sağ ol.
Rengi de yerine gelmiş.
Hatçik kızım. Biz senin anan baban sayılırız.
Öyle abim.
He.
Şimdi her ana baba evladına hayırlı bir kısmet çıkmasını diler. Seninki çıktı.
Çok şükür.
Lakin bura senin evin. Senin rızan olmadan seni bu evden kimse yollayamaz. Onu bil.
Kırgınlık yok ha Hatçik. Yeri yurdu belli, dal gibi bir delikanlı gelmiş istemiş. Sen bizi geç. Biz üzülecek, ağlayacak. Ama bu senin en doğal hakkın.
Adet yerini bulsun, ben gene sorayım.
Senin bu evliliğe rızan var mı yok mu?
Anne ne oluyor?
Şimdi abim ben tabii sizi kırmak istemem.
Ne münasebet.
Ama işte bu işlerde elektrik almadan olmuyor.
He?
Ne elektriği?
Elektrik. İşte o elektrik Bahattin abim. Yani yarın bir gün bakarız. O elektrik varsa olur ama yok ise olmaz.
Hatçik kızım.
Yok yok yok. Ne diyor söyle olsun ya, tamam. Elektrik değil.
Neyse size hayırlı geceler. Ben biraz başım zonkluydu.
Allah rahatlık versin.
Ne güzel.